Atla sende. Çok ünlü bir markaymış. Bu havuzların içini boyamak için işte fayans boyası tarzı bir şey geçiyor. Dryfix diye bir marka.
Evet.
Onun işte çağrı merkezi müşteri temsilcisi satış bilmem nesi deyip geçiyor yani.
If we run across a survey beacon, I can use it to find the next ring location. Grappling.
Vallahi görüştük işte kanka. Adam şey dedi. Bizim mahallede oturuyormuş lan. Bizim sokakta oturuyor. Mahalleyi bırak, sokakta oturuyor. Adam görüşme yaptım adam.
Evet, onu söylemiş.
Round one.
Bu ne lan böyle?
Beginning ring countdown.
Atış var.
Hostile right here. Firing. Enemy down.
Bizimkisi çatışıyor ha.
Reloading.
Ya çok kötü bir silah var Ömer.
In view of the enemy.
Düştü galiba.
Ben ona bayağı vurdum. Düştü mü o?
Opening fire.
Düşmedi.
Tamam düştü.
First blood. Good work. First blood. Should have seen that coming.
Grappling. Using grapple.
Silah ne var?
Lan niye bug'a girdim? Aha. Senin. Oraya 99 güzel silah da yakına ateş et kardeşim. Hakkını ver o silahın.
Allah.
Using grapple. Using grapple.
Ben keşke hep şey alsam ya.
Ne?
Bunları gösteren. Bunları gösteren var ya.
Ha, Bloodhound. Sen al. Aha burada.
Tam var Ömer karşımda.
Evet geliyorum. Şarj bastı. Cam bastı biri. Birileri daha var. Geldi.
Firing. Enemy taken down.
Bayağı vurdu. Düştü. Bir kişi daha var.
Enemy real close. About time we got ourselves a fight.
Yok.
My ultimate is ready. I killed an enemy. Hostile right here.
Güzel. Şuraya 99 ben bir alayım.
More enemies down. We killed the last member. Good work, team.
Şu Hemlock'u da alayım. Babuş sal bunları.
Giving my shields a recharge.
Bana aha silah sesi geliyorum.
Atış var bana. İki kişi var, yedi baya.
Biri düştü.
Taking out more enemies. The enemies are shooting at me.
Fire. They spotted me. I'm taking shots.
Here I go.
View of the enemy.
The enemies are shooting at me.
I downed one one. Contact with
Ha, düştü.
Ben vurdum ona baya.
target. Opening fire.
Contact with hostile. Watch yourself. There's another squad attacking.
Arkamızdan geliyor.
Oh no, there's another squad attacking. More friends are coming.
Abi düşmesi lazım doğru.
Geldi. Ay, geldiğimiz yer.
The enemies are shooting at me. Contact with target. Using grapple.
Kanka geldiğimiz yer.
I need shields.
Candayım.
Next ring's far. Not for me. Someone wandered into our safe space.
Canım az Ömer.
Contact with target.
Bir.
Contact with target.
The enemies are shooting at me.
Bayağı az o da.
Warning. Ring movement in progress.
Çok iyi.
Good. Got my ultimate ready.
Oğlum o mor kalkanı kim aldı ya? Gözümün önünde çekti.
Reloading.
Silah yok adama.
Package being delivered.
Ağladı sanki ya.
Heads up. Care package coming in.
Buraya şey bıraktık.
Çabuk ne kadar geç sıkıyor ya.
Extended heavy mag here.
Kanka ona turbo charger bulman lazım.
Level 3.
Onun bir tane legendary parçası var.
Patching myself up.
Onu alınca hızlanıyor.
Recharging shields. I am repairing myself.
4 asistim var. Hepsine ben vurdum, siz öldürdünüz.
Siktir git. R301 var burada.
Aldım ben R301. Şunu ne olur ne olmaz aldım yanımıza. Flatline var mı? Flatline.
Grappling.
Hadi gidelim. Şuraya şey açacağım.
Aç.
Replicator being delivered.
Grappling. Replicator incoming, friends.
Zor. Aşkın
Adam var Ömer.
I am taking fire, friends.
Aha gördüm. Sağ tarafta da var.
I am taking fire, friends.
Yedi baya.
Reloading. Enemy down.
Sağ taraftaki düştü.
Az.
Önümde.
I am taking fire, friends. Reloading.
Atladı buraya.
Here I...
Contact with hostile.
Enemy taken down.
Düştü bu.
Hostile right here. Oh no, there's another squad.
Lan konteynerin üstünde. Mavi konteynerin üstünde.
I downed an enemy.
Öldü.
Bu adam.
Reloading.
Öldü benim yanımdaki.
Giving my shields a recharge.
Ama ben de bunu öldürdüm.
Opening fire.
Birileri daha var. Arkamız.
Ömer bana sıkıyor.
Reloading. Extended heavy mag here.
Düştü.
Level 3.
Şöyle bir şey var. Sana infoyu vereyim kardeşim.
Right here.
Kalkanın yok. Adama bitirici darbe atarsan kalkanın fulleniyor. Haberin olsun.
Söylemiştin bunu.
Charging up my shields. Using meds.
Atış var.
Sağımızda ses var. Evet.
Ultimate's ready to go. Shooting at me.
Altın kalkanı var onun.
Hostile right here.
Using grapple.
İşte
About time we got ourselves a fight.
Öldü.
o altın kalkanı ben alayım artık ha.
I can't wait to swing around on sniper stock here. Level 3. Look, one went down and then more. Charging shields. Come on, come on. Healing.
<clears throat> Gidelim hadi. Ben sarı mermi lazım ya. Enerji mermisi.
Reloading.
Enerji mi? Enerji yok.
Need to recharge my shields.
Ama şey atarım. Light mermi istiyorsan atarım.
Evet ne oğlum?
Turuncu.
Using grapple.
Sana birileri mi sıktı?
Aa.
Senin niye karakter başka bir takım bize saldırıyor diyor.
Setting up a zipline.
Zor. Aşkın tövbesi zor olur. Kaç killiniz var lan sizin ki ben kill leader değilim. Ben şuradan bir
Var. Tam da atış.
geliyorum. Neredesin? Oğlum sen çok farklı bir yöne gitmişsin bizden.
Here I go.
Ses duyuyorum ama.
Geliyorum sana doğru koşuyorum. Teksin ona göre oyna.
Ultimate's ready to go.
Önümdeler.
Here I go. Ooh, that's got a kick. Here I go. Here I go.
Got an Evo shield here. Level 3.
Gelmeye çalışıyorum. Evet, gördüm adamları. Bayağı uzaklar. İki grup çatışıyor orada.
İki biri.
Sağında da var.
İki grup var.
Throwing arc. Look out. Grid.
Phasing.
Reloading.
Arkalayacağım ben.
Bu ikisi öldü. Bu ikisi.
Reloading. Another squad attacking.
Biri daha düştü.
Opening fire on the enemy.
Kan açtı.
I am taking fire, friends.
Kanka smoke'un içinde bir yerdeler ama.
Burada.
I downed more than one.
Daha düştü.
Neredeler lan?
Onun içinde. Adam sağında Ömer. Solunda pardon.
Tamam öldü.
Güzel.
My
Contact.
I need shields.
Burada şey var, altın kalkan var.
We killed the last member. Good work, team.
Shotgun bolt here.
Burada 3 takım mı vardı lan?
Reloading.
Hadi hızlı gidelim, adamlar ölmeden.
Hadi gidelim. Bakayım benim herhangi bir şeye ihtiyacım var mı? Şunu at.
Atış var.
Extended heavy mag here. Level 3.
Gördüm.
Nerede?
Tam önünde. Bayağı vurdum.
Abi düştü. Başka var mıydı?
Bitireceğim bunu direkt. Enerji var bunda. Bayağı enerji mermisi var.
Using grapple.
Round 2. Beginning ring countdown.
Nerede bunun agaları?
Yok.
Turuncuya doğru gel. Ama bunlar burada adamlarını kaldıracak ya. Bekleseydik keşke biraz. Gelecekler oraya.
Alırsın, bir şey olmaz.
Sağda sanki.
Setting up a zipline.
Took out a cargo bot. Reloading.
Bir yerden silah sesleri geliyor ama. Burada kimseyi göremedim.
Using grapple.
Alanın dışına çıkıyoruz ya. Sağlı gidelim.
Sen mi sıktın?
Hayır. Birileri sıkıyor. Kanka şu tarafta.
Atış sesi geliyor sol üstten.
Contact with target.
Şu taraf.
Evet.
Grappling.
Ulan çıkamadık.
Nasıl gideceğiz peki biz burada?
Tırmana tırmana.
Look out, grenade.
Aman olmuyor da amına koyayım.
Grappling.
Abi tırmanmıyor ya, şaka gibi. Ben bir de çengel atıyorum.
Buradan biz buraya nasıl çıkacağız oğlum? Ha böyle gidiliyormuş.
Here I go. Using grapple.
O lav alanı en sevmediğim yer amına.
Aşağıdan mı gittin?
Ha.
Ben yukarıdayım. Yayındayım. Ha? Evet.
Bunlar bitirirler herhalde diğerlerini.
My ultimate is ready.
Kaç takım? Son 3 takım kaldı bizim haricimizde. 12 kişiyiz. Herkes üçer kişi.
Grappling.
Warning. Ring movement in progress.
Let's hurry up and regroup. We're already in the ring.
Care package being delivered.
Incoming care package. I love loot.
Aha bana sıkıyorlar. Yakın, bana yakın.
Hit the ejector seat. The enemies are shooting at me.
Sana yakın lan.
Firing.
Bayağı vurdum. Çok az canı.
I'm taking fire, friends.
Düştü.
Replicator being delivered.
Here I go. They're dropping a replicator.
Yıldı mı?
O düştü. Başka birileri daha var. Bahar Hanım'ı düşürdük. Bahar Cengiz. TC'sini vermiş kardeşimiz.
Shot at. Contact.
Opening shotgun bolt here. Level 3.
Nerede çatışıyorsunuz lan?
I downed an enemy.
Firing.
Killed an enemy. Round 3. Beginning ring countdown.
We're already inside the ring?
Onun pezevengi.
I could have used a good run.
Ben taksiye bindim geldim kanka buraya. <laughs> Altımda drop var.
Setting up a zipline.
Ben şu tepeye çıkayım.
Atış var önümde.
Geliyorum sana doğru.
Önümde atış var.
Tamam. Görmedim. Heh, gördüm adamları.
Gördüm.
Contact. Reloading.
Reload. Firing!
Bu skopla oraya ateş etmem çok zor.
Taking fire! Another squad is attacking us. Arc Star.
Another squad
Beni düşürdüler Ömer.
Geliyorum.
Reloading.
Hostile right here.
Beni kaldır gel.
Dur.
Reloading.
Reloading.
Neredesin?
Gel gel gel. Yanındayım lan.
I got you, friend.
Adamda Legendary kalkan var oğlum. Adam kalk.
Ama adam ben de anlamadım nasıl düşmedi.
Time's over. Grappling.
Firing.
Healing. Oh, this is taking too long.
Oğlum adam kendini kaldırıyor gözümüzün önünde. Adam öldürmedi.
Med kit here. Firing.
Enemy down.
Önümde.
Contact with hostile. Firing.
Sesini sikmez miyim ben şimdi bunun?
Looks like that was the last one in the squad.
Tam vurdum lan onu o kadar.
Stock here.
Abart.
Level 3. Reloading.
Son takım.
The fastest route between 2 points, repairing my damages.
Bu pişler var ya beni öldürüyordu ha.
Kanka şurada altın kalkan var.
Level 3.
Haberin olsun. Kendini kaldırmak istiyorsan al onu.
Stock here.
Hatta bence kırmızı yerine onu al. Şu an daha önemli.
Nerede lan?
Body shield here. Level 4.
Extended light mag here. Level 3. Reloading.
Gördün mü adamları?
Reloading.
Ya. Sprey deniyorum da.
Warning. Ring movement in progress.
Son takım. Haberin olsun.
Son takım.
Aynen.
Care package being delivered.
Ben şu tepeye çıkacağım.
My ultimate is ready.
Şu tepe, kumlu tepe, neni de yarim, neni
Replicator being delivered.
They're dropping a replicator.
Bence benim yakınlarımda olmaları gerekiyordu ama
eski de yarim.
yoklar. Ragnar teksin.
Get ready.
Düşersen haberin olsun.
It.
Sana doğru gelmeye çalışıyor.
Round 4. Beginning ring countdown.
Nerede lan bu adamlar?
Hiçbir fikrim yok.
Stock here. Level 3.
Şu an alanın içindeyiz. Yeni alan.
Neyse adamları göremiyorum.
Get ready. It's zipline time.
Gökyüzüne çıkıyorum kanka ben.
Evin içinde saklanma ihtimalleri var mı?
Reloading.
Aha.
Var tabii ki. Yo ben sıktım. Çıksınlar artık.
Alan küçük, biz bu adamları nasıl görmüyoruz?
Reloading.
Kanka büyük ihtimal evde yat. Aa karşımda.
Contact.
Şurada.
Nerede?
Contact.
Benim karşımda mı?
Attım bak.
Throwing thermite grenade.
Kanka W tarafında.
Throwing arc star. Grenade, watch out.
Ragnar tam karşında vurdum baya.
Yok oğlum, görmüyorum adamı.
Using grapple.
Tam ha karşı tam önüne çıktı. Tam önümde.
The enemy is Eliminated the
Öldü. Güzel.
Hani 3 kişiydi kanka, bir kişiymiş.
whole squad.
Kanka 3 kişi yazıyordu. Yani her takım 3 kişiydi. Büyük ihtimalle bunlar birileriyle kapıştı. Düştü.
10 seconds till ring close. Let's go, let's go, let's go. I'll heal up in no time.
Güzel.
Baba yargılamış ya bu maç.
30 kişi öldürmüşüz kanka. 60 kişi atlıyor. Yarısını öldürmüşüz. Güzel. Bu maçta YouTube'a gelir. YouTube'dan izleyen arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmasınlar.
Bir maç sonra herhalde şey olurum. Bronz 1.
Ben
Hadi hızlı hazır ver hemen. Hemen hemen hemen.
bekle, bronza attı beni. Animasyon atıyor.